Konumuz postür bozukluğu, yani duruş bozukluğu. Uzun süre masa başında çalışma, telefona eğilerek bakma ve yanlış oturma alışkanlıkları gibi nedenlerle ortaya çıkmış bir sorun. Peki bu sorunu ortadan kaldırmak için ne yapmalıyız? Basit ama etkili hareket göstereceğim. Omuzlarım geride, başım dik. Bu hareketi oturtturduktan sonra dirseklerim ve ellerimi birleştiriyorum. Geride kürek kemiğimi sıkıştırıyorum. Tabii her zaman olduğu gibi hangi hareketi yaparsak yapalım önce doğru nefes. Parmaklarımla çenemi destekliyorum. Başımın öne geçmesine izin vermiyorum. Buna alternatif olarak iki elimle yine çenemi destekliyorum. Başımı geriye doğru iteceğim. Fakat başım buna izin vermeyecek. Tam ters yönde hareket etmeye devam edecek. Telefonla mesajlaşırken mutlaka göz hizama kaldırıyorum. Bu şekilde mesajlaşmaya devam ediyorum. Gün boyu bilgisayar başında çalışıyoruz. Bu kadar aşağıda değil, göz hizasında. Biz sadece kitapları okumak için kullanmıyoruz. Destekleyerek göz hizasına kaldırıp bu şekilde devam edebilirsiniz. Basit ama etkili.